Gökçümen hamursuzu. Hamuru için dört bardak un, bir paket kuru maya, üç çay kaşığı tuz, aldığı kadar su. Üzeri için iki yüz elli gram haşhaş, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ.
Nursel'im, Kütahya'mıza geldiniz. Benim evime konuk oldunuz. Çok mutlu oldum. Şimdi dördüncü yemeğimiz gökçümen hamursuzuna geçeceğiz.
Hmm,
Hamur yoğuracağız. Hep bir suyuyla.
Gökçümen hamurunu yapalım.
Hanımlar gökçümen hamursuzu için hazırlıklara başlıyor. Malzemelerimizi çıkartıyoruz.
Sıcak suya ihtiyacın yok mu?
Ilık suyum var. Hazır, hazırladım ben ılık suyumu.
Var mı? Mayalı bir hamur yapacaksın.
Evet, çok lezzetli. Haşhaşlı yine. Afyon Kütahya civarı haşhaşlı şeyleri biz çok yapıyoruz.
Çok seversiniz.
Çok seviyoruz, çok yapıyoruz.
Evet, biliyorum. Kaç bardak yaptın ununu?
Dört bardak un koydum. İki ölçü tuz atacağım. Hatta üç atayım.
Maya?
Mayamı da atacağım. Pek çok bir paket maya var.
Orada bir paket mi maya var?
Bazı insanlar hiç maya atmadan yaparlar. Fakat ben mayalı yapıyorum. Böyle alıştım.
Şimdi yönümü şey yapamadım. Burası yeni yerleşim yeri mi Kütahya'da? Yoksa burası ev aldın da mı taşındın, kira mı?
Yeni sayılır. Yok, temelden girdik.
Aa, ne güzel.
Kooperatif, evet. Rabbim neylerse güzel eyler, her şeyde var bir hikmet diyorum.
Aynen bak, bravo, ben de ona çok inanırım.
Evet.
Bu yağ ne?
Tereyağı, onu birazcık haşhaşın içine koyacağım.
Eriteceksin.
Eriteceğim, lezzet versin diye.
Hamurumuz kıvama gelmeye başladı.
Bir kapı çarptı ama bak bak kimler geldi.
Ay, babam geldi.
Ee, <laughs> merhaba.
Babacığım hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok şükür sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Nasılsınız?
Yataktan kalktı
Süpersiniz.
Babam yataktan kalktı
dedem.
Ay yerim ben yanı.
geldi.
Hoş geldiniz.
Sizi görmek için geldi.
Ayten çok ısrar etti.
Çok
Babacığım olmaz, babacığım olmaz.
Ben gelmeyeyim dedi. Olmaz babacığım, seni de istiyorum dedim. Annemle babamsız bir şey olmaz dedim.
ben bence çok iyi etmişsiniz. Hoş geldiniz. Sizi içeride en rahat yeri Mehmet'in yanına kurulun, böyle yönetmenin yanına.
Zaten ah canım benim.
İzleyin bizi, olur mu?
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Ah, sağ ol.
Başarılar. Bugün dinledim gene.
Dinledin mi? <laughs>
<laughs> Annem sizin daimi seyirciniz.
Gerçekten mi?
Dışarıya çıkamayınca evde sürekli sizi izliyor.
Çok mutlu oldum. Çok güzel hamur yoğurdun. Bir paket kuru mayayla üstünü kapatacağız.
Teşekkür ederim. Evet. Şimdi bunu kapatacağız. Biraz dinlenecek.
Şimdi o orada...
Biraz dinlensin, kendini bıraksın. Daha sonra haşhaşlayacağız, yağlayacağız.
Tamam, bizim iki işimiz var. Bir haşhaşımızı açacağız yağla.
Evet.
Bir de ya şunları görmek istiyorum ben. Aslı bak tutuyor elinde.
<laughs>
Bak çok şeker şeyler var. Şunları gördük sabah, takımı her yerde takılı.
Evet, onları
Ama yani öyle böyle işler değil bunlar Ayten abla gerçekten.
bunu boyama olarak yaptım.
Bak şu iş mesela zor bir iş. Bakayım.
O Kütahya desenini boyama olarak çalıştım. Tek köşesine bohça olaraktan.
Bunu babam yaptı. Biraz önce gelen babam.
Nasıl yani?
Babam işledi. Babam çocuklarına böyle bohça işledi, torunlarına.
Babam.
Evet, babam yaptı. Babam dikişi ve nakışı çok sever.
İşi ne? Babanın ne iş yaparmış?
Ee, babam maliyeden emekli muhasebe memuru ama daha önce terzilik yapmış.
Ha?
Ondan kaynaklanıyor.
Aa, şaka gibi. Çok güzelmiş.
Evet, babamın el emeği.
Süper. Bu?
Onu boyama olarak yaptım. Boyama öyle sehpa takımı bir takım iş boyadım. O makine nakışı.
Ay bu çok güzel. Hii, nefis, şu kenarları falan çok güzel.
O da uyuyunca üstünü örtmeye küçük bir battaniye.
Ay o kadar ağır ki.
Sıcacık pofuduk pofuduk. <laughs>
Nasıl ya? O kadar güzel ki. Bundan da torunlarına yapmak istiyorsun. Değil mi?
Evet, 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 evet.
Bundan. Çok güzelmiş. Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Kendi çabamda uğraşıyorum işte.
Evet.
<laughs> Ben burada yağımızı biraz açayım. Haşhaşımızı incelteyim.
Ellerine sağlık. Nefis olmuş.
Teşekkür ederim.
Orada ne kadar haşhaş var?
Burada iki yüz elli gram haşhaşımız var.
iki yüz elli grama da yarım çay bardağı galiba şey koydun.
Evet.
Sıvı yağ koydun.
Evet. Hamurumuz dinlenirken bunu açalım.
Ben mesela
Ben bunu versem Nursel'de, ben bu tereyağımızı da eritip içine koyayım.
buna tereyağı da mı ekleyeceksin?
Evet, biraz da tereyağı koyacağım.
Eriyen tereyağını haşhaş karışımına ekliyoruz.
Ayten abla bu hamur olmuştur diye düşünüyorum artık. Ha?
Olmuştur. Ben de buraya haşhaşımızın üstüne biraz tereyağı ekledim.
Böyle kabarmadı ama sorun yok değil mi?
Yok, o biraz şeyde kabaracak, fırında.
iki yüz elli gram haşhaş, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir dolu tahta kaşık tereyağı, haşhaşımızı açtık. dört bardak un, bir paket maya, ılık suyla bir hamur yoğurduk, dinlendirdik. Şimdi devam edeceğiz.
Evet.
Dinlenen hamurumuzu unladığımız masaya alıyoruz.
Çok tatlı bir ablan, ablan mı?
Kardeşim, evet.
Kardeşin var. Örtüler hazırlamışlar sırf bugüne özel. Bayıldım.
Ay sağ olsun Pakize Hanım bizim için, bize özel.
<laughs> Şey çok hoşuma gitti. Örtünün üstünde çok güzel danteller var böyle.
Canım benim.
Aygül Hanım diyor ki ben bunu diyor kızıma diyor aslında saklıyordum. Bugün için kullandık falan diyor. Çok ne kadar güzel bir şey.
Evet, evet. Allah razı olsun hepsinden. Hemen şöyle hazırlıyoruz. Hemen merdane yardımıyla. Pratik, çabuk, kolay, farklı şeyler çok hoşuma gidiyor.
Benim de, ben de çok.
Hızlı yaşayınca.
Evet.
<laughs>
Bu çalışıyorsan o tempoda öyle şeyleri yapman mümkün değil. Anca işte seyrediyoruz e, benle birlikte izleyenler de.
Canım benim.
Ama çoğu insan gerçekten öyle uğraşıyor. Hayret ediyorum. Her gün diyorum bununla uğraşılır mı ya?
Ayten Hanım haşhaşlı tereyağlı karışımı kaşıkla hamurun üzerine yayıyor.
Yalnız ayrı ayrı koyarsak Nursel.
Böyle buraya.
Heh, evet, öyle parça parça.
Nursel de haşhaşlı karışımı açılan hamurun üzerine yayıyor.
Şimdi hepsini diyorsun ki böyle ayrı ayrı.
Evet, ayrı ayrı. Nursel, türkü şarkı söylüyor musun? Sen hep şimdi konuklara söylüyorsun. Ev sahiplerine, ben de sana söylüyorum. <laughs>
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Öyle o kadarcık söyledim. Senin için söyledim.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bir de Aslı'ya gitmiş oldu.
Şimdi ilk yağladığımızda genişletmeye başlayacağız.
Tamam mı?
Ellerine sağlık. Tamam. Bunu çeke çeke.
Ben de bunları mı yapayım?
Tamam. O zaten biraz sonra kendini salmaya başlayacak. Bunları üst üste, çok da büyütmeye gerek yok. Üst üste alacağım.
Bak benim yönt yöntemim de güzel ama Ayten abla.
Çok da şey yapma. Ellerine sağlık. Sen bu konuda uzmansın.
Yok, bu biraz İtalyan usulü oldu.
Tamam. Şimdi bunu böyle katlayacağım. Bu araya tekrar haşhaş süreceğim. Bu bir tanesi. Bunu koyacağız. Bunun üzerine. Böyle üst üste.
Ay hiç anlamadım biliyor musun ne yaptığınızı?
Bak şimdi, şimdi anlayacaksın.
Hı.
Bunu alacağız. Heh, biraz büyüteceğiz.
Heh.
Bu da çok tatlı olur. Ellerindeydi. Tamam.
Evet.
Şimdi şuralarını,
Davul, davul gibi oldu vallahi. Çok güzel büyüdü.
şuralarını çekiyoruz. Kalın yerlerini inceltiyoruz.
Hepsini böyle üst üste koyacaksın.
Evet, evet. Hepsini yağlayıp yağlayıp.
Son kalan haşhaşlı hamurlarımızı katlıyor, diğer hamurun üzerine yerleştiriyor ve tekrar katlıyoruz.
Şahane oldu. Kaç tane bezemiz vardı acaba?
Hiç saymadım. <laughs> Saymadım, kaç yıl oldu.
Saymadım ben de. Kaç çıkarsa o kadardan yaptık yani.
Evet. <laughs>
Dört tane bardaktan e, undan yapmıştık. Dört bardak undan.
Evet.
Ay çok güzel olmadı mı?
Şimdi bunu tepsimiz kadar büyüteceğiz. Bu arada fırınımızı çalıştırıyorum.
Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz.
Nurselim, şuradan tepsimize çok az yağ koyuyorum. Hamurumuz yağlı olduğu için çok az yağ sürmemiz yeterli. Ve bunu tepsimiz kadar büyüteceğiz.
Bu şimdi böyle kocaman kabaracak, değil mi?
Evet, evet. Ben yardım isteyeceğim. Şu karşı taraftan tutarsanız. Heh.
Oo. Sonra biz bunu kesip kesip mi götüreceğiz?
Evet, servis yapacağız. Üzerine biraz daha haşhaş sürüyoruz.
Ayten Hanım haşhaşlı karışımı hamurun üzerine eliyle yayıyor.
Şahane oldu. Çok güzel. Şimdi böyle kabaracak o inşallah. Tamam.
Fırına sürüyoruz. Bir yirmi beş otuz dakika pişireceğiz.
Hadi bakalım. Pişene kadar onu bekleyeceğiz. Bütün yemeklerim bitti. En sevdiğim an bak böyle eller böyle yağlı yağlı.
Dördüncü yemeğimiz de
Toparlanalım. Sunum kaplarımızı hazırlayalım. Orada son yemeğimiz pişmiş olsun. Gökçümen hamursuzumuz.
hamursuz'u
Ondan sonra da sunum yapalım sizin için. Sunumlar en sevdiğim an, böyle iş bitiyor, tatlı bir yorgunluk oluyor. Ama nefis şeyler yaptık. Birazdan onu
alalım.
Gökçümen hamursuzunu masaya alıyoruz.
Bu biraz dağılan bir şey olacak değil mi?
Evet, onun için.
Çünkü kat kat zaten.
Evet.
Nursel hamursuzu büyük dilimler halinde kesiyor ve dilimleri sunum kabına alıyor.
Şöyle de yapabilirsin.
Ben bunu bir daha küçültmeyeceğim. Şöyle yapacağım.
Tamam.
Bu da son ikramımızdı. Tamam. Dört tane sunumumuz da çok güzel oldu.
Ay kuzum.